Duyamıyorum. Nermin Hanım nasıl yapıyormuş? İçine lor dolduruyor muymuş? Ha, böyle doldurup doldurup kavanoza basıyormuş. Dondurucuya mı koyuyormuş? Evet. O da güzel. Kış boyunca öyle çıkartıp çıkartıp yiyormuş. Dondurucuda saklıyormuş, kızartmıyormuş.
Kızartmadan. O da güzel.
Evet.
Evet.
O da güzel. Onu da yapanları görüyorum ben.
Yazın
Böyle o çok paylaşılan, bir şeyler paylaşılan sayfalarda görüyorum.
yani
Evet. Şimdi nereye tereyağı koyuyorsun?
şimdi kaçamağımızı yapıyoruz. Suyumuz bizim sıcaktı. Şimdi bu kaynamaya biraz sonra kaynayacak. İçerisine tereyağını ilave ediyoruz.
Tamam.
Ondan sonra birazcık bir tutam böyle tuz ilave ediyorum içerisine.
Tamam.
Bu suyum kaynadıktan sonra yavaş yavaş mısır unu ilave edip karıştıracağım. Ve bir hamur elde edeceğim. Ve un helvası gibi olacak.
Evet. Mısır ununu yavaş yavaş mı karıştıracaksın?
Yavaş yavaş ilave edeceğim.
Sonra dedin ki bunu iki türlü yemek mümkün dedin.
Evet. Biz normal benim alıştığım aslında bunu hazırlayıp tabağa koyup babaannem tabağın ortasına pekmezi koyardı. Biz böyle evet kopartıp elimizle batırıp öyle yerdik.
Böyle tabakla.
Lokma lokma. Ama üzerine de serpebilirler pekmezi. Ayrıca bunu tereyağı yakıp toz biberle üzerinde gezdirebilirler.
Şimdi
Yoğurtlu sarımsaklı yapabilirler.
evet, şu en sonunda değil mi?
Evet, en sonunda.
O, ocak. Bir şey söyleyeyim.
Yavaş yavaş ilave edebiliriz.
Yağ eridikten sonra şeyini koymaya başlıyor muyuz?
Evet, yavaş yavaş ilave edebiliriz artık. Ortalama 2 su bardağına 4 tepeleme yemek kaşığı mısır unu ideal oluyor.
Su ne kadar? 2 su bardağı mı?
2 su bardağına, biz şu anda 4 su bardağından yaptık. 4 su bardağına 8 kaşık tepeleme mısır unu kullanacağız. Kaşıkların ayarı değişebilir, o yüzden 8 olur, 7 olur, 9 olur.
Aa.
Şimdi kıvamı görünce seyircilerimiz anlayacaklar.
Zaten evet.
Zaten mısır unu biraz şişecek.
Tabii.
Koyu kıvam alacak.
Hmm.
Böyle bir hamur elde edeceğiz.
Vallahi çok güzel, çok yapılası. Hele pek çok evin mısır unu bir yerlerden geliyor. Gelir mi Şerife Hanım, mısır unun bulunur mu evinde? Nereden geliyor? Adapazarı tarafından. Orada da çok güzel mısır unları var. Evet. Şöyle yapayım.
İlave edebiliriz.
Toparlanıverecek şimdi değil mi böyle bu?
Evet, evet.
Pekmezi ortasına. Bir de tuzlu dedim bunu. Bunu mu tuz?
Tuz, evet, bunu tekrardan dediğim gibi bunun üzerine yoğurtlu sarımsak dökülebilir.
Peynirli.
Tereyağında peynir eritilip üzerine ilave edilebilir, dökülebilir.
Hmm.
Benim şimdi yapacağım gibi tereyağına toz biber yakılabilir.
Üzerine. O şekilde de yeniyor. Ama dediğim gibi bizim alıştığımız pekmezle.
Ay bunu pekmezle. Pekmezlisini yapsan bugün. Bak burada gençler de severler. Pekmez yesinler hem. Faydalı bir şey pekmez. O olabilir. Evet, bunun toparlanması biraz süre alacak.
Altına koyabiliriz. Evet. Zaman alacak. Bunu böyle biraz karıştırmak lazım.
Vallahi bugün yaptıklarına bayıldım. Yok, bu oluyor değil mi?
Güzeldir.
Bak. Of, çok güzel.
Evet, bu toparlanacak.
Bunlar oluyor. Şimdi biraz sonra bitmişlerini de size göstereceğiz.
Kaynadığı zaman toparlanacak.
O zaman Erkan, neler oldu?
Bu tereyağlı kaçamağımız, bu lorlu biberimiz, bu pekmezli kaçamağımız, samsamız ve büryanımız.
Evet, şu örtüden bahset. Bu kimin örtüsüydü?
O
Şu kenarlarını görelim bir dakika.
rahmetli babaannemin örtüsü. Gerçi bu şalvarların içerisinde kuşak olarak kullanılmış.
Heh.
Babaannemin şeyi, kuşağı.
Bir dakika şöyle karşıdan bir göstereyim. Bakın, son derece güzel. <clears throat> Bunu da düşünmen çok hoşuma gitti doğrusu.
El yapımı.
<coughs> Özür dilerim. Çok çok güzel oldu hazırladıkların. Seyircilerimiz çok beğenmişler. Çok güzel şeyler yazıyorsunuz. Biz de onu yaparız. Biz de oralıyız. Tekirdağ'dan yazmışlar. Evet, biz her yöremizde ayrı güzellikler taşıyan bir ülkede yaşıyoruz.
Herkes kendinden bir şey buldu.
Gerçekten her yörenin o kadar güzel yemekleri var ki teşekkür ediyorum Didem'e.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Herkesin beğendiğine mutlu oldum.